Profesyonel cilt bakımıyla evde yapmış olduğun cilt bakımları arasındaki farkı anlatacağım sizlere. Öncelikle cildin eğer çok doluysa, öyle keratinize hücreler varsa, yağ salgısıyla fazlasıyla doluysa öncelikle profesyonel temizlik yaptırarak evde kullanacağın ürünlerin etkileşimini ve ürünün cilt altına inmesini sağlayabilirsin. İkisinin arasındaki fark günlük rutini, yani sabah akşam cildinin kirlendiğinde evde profesyonel cilt bakım ürünleriyle destekleyip aylık rutinde de profesyonel cilt temizliğiyle cildine büyük bir fark yaratabilirsin. İkisinin arasında büyük fark var. Kullanımda, ürün kullanımlarında ürünün etkileşimini arttırmak için profesyonel temizliğe ihtiyacım var. Profesyonel temizliği yaptığımızda da onu korumak için günlük evde rutin bakıma ihtiyacım var. Yani ikisinin arasındaki fark çok büyük olmakla birlikte çok büyük de ihtiyaçtır. İkisi birbirinden farklıdır. Sen de eğer profesyonel bakımlarımızdan destek almak ve evde hangi ürünleri kullanarak günlük rutinini oluşturmak istiyorsan her zaman yaptığımız gibi önce cildini analiz ediyoruz ve sonrasında profesyonel cilt bakımıyla cildini temizleyip günlük ev rutinlerini de birlikte oluşturuyoruz. Aşağı bırakacağımız numaralardan bize ulaşabilirsiniz.